İyi günler arkadaşlar, hayırlı cumalar. Ya bu işporta ayrı bir alışveriş dünyası ya. Bu işportada insanın karşısına ne çıkacağı belli olmuyor. Geçen gün karşıma ne çıktı? İşte bu. Üç tane aldım ucuz bulunca. Tanesi elli lira. Satıcıya sordum, işportacıya. Dayı dedim, bu nedir dedim. Arkadaş dedi, bu dedi bağ bıçağı kılıfı dedi. Bağ bıçağı kılıfı. Bağ bıçakları hafif eğri oluyor ya. Bağ budamak için falan. Ben de işte bir benzeri bağ bıçağı var. İşte şöyle. Hafif eğri. Şöyle. Şöyle. Ama tabii bu kılıflar benim bağ bıçağına göre çok büyük. Yani iki katı, iki buçuk katı falan. Ya Allah Allah. Ya dayı dedim işportacıya. Bu bağ bıçaklarını nereden bulacağız? Dedi, buralarda dedi, mutlaka dedi, başka işportacı gelir dedi. O da dedi, bağ bıçağı satar dedi. Ama dedi, bunlar elli lira, onlar iki yüz elli lira. Allah Allah. Her neyse eve geldim. Ya bunlara bakıyorum. Bağ bıçağı değil de sanki bunlar şarjör kılıfı gibi. Makinalı tabanca şarjörü kılıfı gibi. Allah Allah. Kıskıcır ya. İşportada kim tanesi elli liraya makinalı tabanca şarjörü kılıfı satar ya? Allah Allah. Dediğim gibi arkadaşlar, <laughs> bu işporta dünyası <laughs> gerçekten ayrı bir büyük dünya yani. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hayırlı günler dilerim.